Hatay'ın İskenderun ilçesinde alt geçitte kaza yapan iki aracı fark etmeyen üçüncü araç da kazaya karıştı. Kazada bir kişi yaralandı. Körfez istikametinden İskenderun şehir merkezine gitmek isteyen iki araç Atatürk alt geçidinde kaza yaptı. Araçlar kaza bölgesinde polisin gelmesini beklerken battı çıktıda bekleyen araçlara arkadan hızla gelen bir başka araç çarptı. Kaza sonrası bölge savaş alanına dönerken araç içerisinde sıkışan sürücüyü ise çevrede bulunan diğer sürücüler kurtardı. Yaralanan bir kişi yapılan ilk müdahalesinin ardından İskenderun Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Bölgeye polis, itfaiye ve sağlık ekipleri gönderildi. Battı çıktı ve üst yolun tamamında tıkanma yaşanırken polis bölgede trafik akışının hızlanması için yoğun çaba harcadı.
İnşallah yoktur ama. Araba arıza mı yaptı?